Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrepler, Başak Burcu'nda bir güneş tutulması deneyimleyeceğiz. Önemli bir tutulma. Zaten önemli bir Eylül ayı, ay tutulmasından geçerek güneş tutulmasına geçiş yapıyoruz ve bu tutulma da önümüzdeki bir yıllık süreçte yeni başlangıçları, önemli dönüşümleri hayatlarımıza getirecek. Şimdi tabii ki Başak tutulması, Başak hizmettir, detaylardır, çalışma disiplinidir. Karşıda da bir balık var. Balıktaki etkiyle, su etkisiyle, balık da zaten karmanın son burcu. Karmik olayların oluştuğu ve geleceğe farklı pencerelerin açıldığı bir süreç. Şimdi Başak toprak, balık su. İkisi harmanlaştığı zaman dengesiz bir durumda balçık gibi bir oluşum olurken, eğer dengede kalındığında daha yapı taşlarının oluştuğu bir sürece adım atılacak. Bunun için referans olarak Eylül 2007'ye bakıyoruz. 2007'de hayatınızda nelerle uğraşıyordunuz? Hangi sorumluluk alanları var idi çözerek geldiniz? Şimdi şu anki hayatınızda sevgili akrepler önünüze neler geliyor ve hangi alanları sorgulamanız ve bunlarla ilgili sorumluluk almanız gerekiyor. Şimdi bu tutulma da Başak Burcu'nda gerçekleştiği için sizin tabii ki bu terazideki oluşum 12. ev ve 11 ve 10'u etkiliyor. Yani bir yandan kariyer alanındaki oluşum, şimdi Venüs zaten Başak Burcu'na geçti. Kariyerinizle ilgili sevgili akrepler, ben daha önceki yorumlarımda da söylemiştim. Akrep burçlarının kendi yeteneklerine yönelmesi gereken bir süreç. Kendi yeteneklerinizi Venüs Başak titiz bir şekilde kendi alanlarınız, kendi yatırımlarınız, bu noktaları bir böyle disiplinden ve süzgeçten geçireceğiniz bir süreç ve kariyer alanıyla beraber de sosyal arkadaşlıklarınız, sosyal çevrelerinizin değiştiği, bu noktalarla ilgili gelişmelerin olacağı bir süreç. Akrep aslında kendi burcunda, kendi alanında, kendi korunaklı yapısındadır. Daha arkadaş çevresine evrileceği, birçok sosyal projede akrepleri göreceğimiz önümüzdeki bir yıllık bir süreç var. Kendinizi dönüştüren, kendi kabuklarınızı kırarak hem sosyal çevrede daha parladığınız ve kariyer alanlarında kendinizi gösterdiğiniz bir tutulma enerjisini hissedeceksiniz. Şimdi tabii ki bu tutulma esnasında Mars'ın Terazi burcundaki yolculuğu deklinasyon dışı. Deklinasyon dışı bize sınavları ve oluşları getirir.
Şu an Akrep burçlarının hayatında ne var? Eyleme dair adım atmanız gereken noktalarda terazi dengede kalarak, Merkür de terazi burcuna geçtiği için dengede kurulacak olumlu iletişim, hangi alanlarla ilgili aşmanız gereken noktalar varsa deklinasyon dışı önünüze getirecektir. Buna dair eylemler, buna dair ifadeler, buna dair açıklamalarla bu karmik çözülmeleri aşarak yol almanız önemli. Zaten Mars'ın deklinasyon dışı teraziden geçerek, bu sizin tabii ki 12. evinize etkiliyor. Zihninizde dengede kalmak, planlarınız için dengede planlar kurmak, ruhsal dengenizi korumak, hem her türlü ilişkide evlilik, eş, çocuk, kariyer alanı, özel ilişki, Mars terazi, aşk ve Venüsyen konulara dair tüm ilişkilerin o bilinçaltının dehlizlerinden toparlandığı ve kendi düşüncenizle aslında dengeye girdiğiniz bir süreç. Bu tutulma esnasında Mars terazinin yolculuğu geçip burcunuza yerleştiği zaman artık kendinizi dönüştürecek enerjiler ön plana çıkacaktır sevgili akrepler. Dönüşüm enerjisi çok yoğun. Tabii ki burada Başak Burcu'nda olduğu için yaptığı açı sizin olumlu bir etkide, yani sizi dönüştürecek, geliştirecek, dönüştüğünüz şu anki eylemler, hangi alanlar? Satürn bizden şunu ister. Satürn şimdi Koç burcuna yerleşmişti. Yeniden Balık burcuna geçti ve Satürn retroda olduğu için karmik oluşumlar ön plana çıkacak. Hangi alanlarla ilgili sorumlulukları alıyorsanız, ki Satürn retro, biz Satürn nedir? Karmanın lordu, zamanın efendisi, sorumluluk alanlarımız. Diyor ki sistem bize, sorumluluk için elini taşın altına sok. Sorumluluk aldığınız noktalarla ilgili karmik çözülmeler geliştikçe, değiştikçe, ki ben daha önceki çekimde de bu tutulma enerjisine değinmiştim. Çok derin dönüşüm, empati, dönüşüm ve yeniden şekillenecek bir döneme işaret ediyor. Şimdi bu tutulma enerjisi de sizin burcunuzu olumlu etkilediği için sorumluluklarınızı aldığınız değişim dönüşüm enerjisine akışta kalarak akrebin gölge taraflarına düşmeden, kuruntu, takıntı, çünkü 12. ev terazi burayı da besler ama her türlü düşünce, her türlü takıntı ne varsa Mars terazi dengeye getirir sizi. Bunu kendi aklınızda, kendi süzgecinizden geçirerek yolunuzu bulacağınız bir sürece adım atacaksınız. Tutulmadan olumlu etkileneceksiniz. Satürn zaten 5. evinizde.
Özel sevgi, flört ilişkileri yaşayan bekar akrepler varsa ilişkiye dair sorumlulukları aldığınız bir süreç olacak. Çocuğu olan akrepler için çocuklarıyla ilgili alanlar, sorumluluklarda işte benim, evet ben anneyim, ben babayım, bu sorumluluğu alıyorum gibi bu sorumlulukları yüklenmeniz gereken sahaları işaret edecek. 8. evdeki o Uranüs ikizler bir yandan bekar akrepleri ani oluşumlarla tutulma enerjisi olumlu desteklediği için ani evlilik kararları verebilir. Hak ettiğinizi düşündüğünüz miras, mahkemeler varsa ani bir kararla hakkınızı aramak yönünde de adımlar atabilirsiniz. Zaten Jüpiter'in ben böyle bazı yorumlar karşıma çıkıyor ama ben öyle olumsuz taraftan bakamıyorum. Çünkü Jüpiter'in tutulmaya yaptığı açış olumlu. Yani tabii ki bir takım Uranüs'ün açısı da olumlu. Ani değişimler olacaktır. Eylemler gerçekleşecektir. Sorumluluk alanlarımızda karmik yol alacağız. Dengede kararlar alacağız. Jüpiter'in açısı şahane. Jüpiter iyicil bir gezegen. Burada size destekleyici, olumlu etkileri verecektir. Eğitimlerden desteklendiğiniz, belki vize alma konularında desteklendiğiniz, bu nokta yüksek öğrenimle ilgili belki kapıların açıldığı bir süreç olumlu etkileri hayatınıza yansıtacak sevgili akrepler. Dengede kalın. İletişim ve karmik çözülmeleri dengede başlatın. Sonuçta tutulmadan olumlu etkileniyorsunuz. Ödülleri sistem size zaten her alandan yansıtacaktır. Bakalım tarot ne diyor? Evet. Zaten bir kraliçesiniz. Erkekler varsa da aramızda o da zaten kral endamıyla ama kraliçe de farklı. Sonuçta bu tutulma akrep ya, bu Lilith de akrepte olduğu için tutulma aslında görünmeyen noktaları da ön plana çıkarabilir. Yani kariyer alanında kral ya da kraliçe bulunduğunuz otoritede elemanınızı görürsünüz, kardeşi görürsünüz, komşuyu görürsünüz. Kişilerin de bu tutulma enerjisiyle ortaya çıktığı Satürn Retro'da getirir. Karmik çözülmeleri belki helalleşerek yola devam etmeniz önemli sevgili akrepler. Ateş enerjisi barındırıyor. Su olduğu için olumlu etkileniyorsunuz ama eyleme geçmede ateş enerjisini de hareketlendirmeniz gerekiyor. Evet, biraz evvel söyledim.
Bu tarota hayranım. En güzel kartlarda. Dengede. Dengede kalmanız gerekiyor. Dinleyenler beni bilecek. Birkaç dakika önce dengede kalmanız gerekiyor akrepler. Yani bu su enerjisi balıktan, tutulmadan olumlu etkileniyorsunuz ama sistem hep iç içe ya. Yani bir olay olacak. Şimdi büyüğüm derdi ki bazı olaylar olduğunda üzüldüğüm noktasında işte derdi ki kızım önce bir taş bir göle atacaksın, bir su bulanacak, ondan sonra durulacak. Bir şeyin netleşmesi ve çözülmesi için Satürn retroda ortaya çıkacaktır. Mars terazi yolculuğunda deklinasyon dışı ortaya çıkacaktır. Burada kişilerin de sınavları, karmik oluşumlar, belki bir karışıklıklar olacaktır ama her ne olacaksa dengede kalın ve gerçekten meleklerin desteği ve bu dengede bir kaptan bir kaba, işte ruhsal yönde terazi 12. evinizde olduğu için aslında kendi dengenizi de bulacaksınız. Bir yanda ruhsal taraf, bir yandan ruhsal o mental olarak şifa çalışmaları da sizi destekleyecektir. Dengede kalın. Çok fazla takıntı, akrebin gölge yönüne düşmeyin. Her şey olması gerektiği gibi olacaktır. Her şey çocuk, eş, sosyal çevre, kariyer göreceksiniz. Tutulmanın olumlu etkileri önünüzdeki aylara ve yıla yayılacaktır. Olumsuz yorumları yazan arkadaşlara karşı hayatınızda güzel şeyleri de benimle paylaşmanızı dilerim. Melek Mikail'in enerjisi üzerinizde olsun.